Hepinize yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Ben Eliff. Y K S iki bin yirmi yedi öğrencisiyim ve bugün sizlere yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihlerinde T Y T çalışmalarım hakkında neler yaptım bunlardan bahsedeceğim. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, ben ilk olarak paragrafla güne başladım. Toplam on altı soru paragraf çözdüm yirmi dört dakikada. Ee, şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bu kadar soruyu bu kadar sürede mi çözdün diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama daha yolun başındayız. Yani bir anda çok, e, az soru sayısını çok az sürede çözmemi beklemeyin. E, bu şekilde paragraftan on altı tane soru çözdüm. Biraz yanlışım çıktı. Onları kontrol ettim. Ve çoğu dikkat hatası. Şu dikkat hatalarını kapatmam lazım artık. Paragraf bu şekildeydi. O zaman hemen devam edelim. Ve, e, paragraftan sonra dediğim gibi matematikte devam ediyoruz. Matematikten toplam yirmi altı tane soru çözdüm. E, ve faktöriyel konusunu bitirdim. İşte, e, asal sayıları, aralarında asal sayıları biraz tekrar ettim. Toplam iki saatimi aldı bu da. O şekilde bu, e, yani soru çözme işini hızlandırmam lazım. E, bu benim gelişmemi daha da iyi sağlar. Matematik de bu şekildeydi. Şimdi sırada T Y T Türkçe var. O zaman hızlıca o kısma geçelim. Evet, matematikten sonra T Y T Türkçe ile devam ediyoruz. T Y T Türkçe'den toplam yirmi tane soru çözdüm ve gördüğünüz gibi bu bir föyü bitirdim. Sözcükte anlamın, e, birinci föyü bitmiş oldu böylelikle. E, toplam yirmi soru çözdüm. Bir buçuk saatimi aldı çalışmam çünkü not falan da çıkarmam biraz uzun sürdü. O şekildeydi. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde T Y T Biyoloji ile devam edelim. Evet, T Y T Biyoloji'den de bu şekilde notlar çıkardım ve ayrıyeten buradan, e, canlıların ortak özellikleri, karakteristik özellikleri ile alakalı sorular çözdüm. Bu kitabın soruları bayağı yani yeni nesil tarzıydı. Kolay soruları bile hani bu şekilde grafik soruları ile alakalı, e, bir video falan dinlemem lazım. Çünkü yorumlayamıyorum bunları şu anda. Onu fark ettim. O şekilde, e, sonra analiz defterime şöyle göstereyim. Analiz defterime de böyle hemen göstermek istiyorum biyoloji kısmını. Ben böyle bir defter tutuyorum bu arada. Ondan da bahsedeyim. Bu şekilde analizlerimi yaptım. Soruları çözdükten sonra özellikle böyle sözel olanları bu şekilde analizliyorum. Sonra bunları okuyorum. Denemelerde falan işime yarayacağını düşünüyorum. O şekilde sonra analizlerini yaptım. İşte canlıların yapısında bulunan temel bileşiklerden inorganik bileşiklere başladım. Onlardan, e, mineralleri bitirdim. Normalde hepsini bitirmeyi düşünüyordum ama biraz geç olmuştu. O yüzden bitiremedim. Mineralleri bitirdim en azından. Bu da bir şey. O şekilde biyoloji de böyleydi. Şimdi, e, <laughs> neyle devam ediyoruz? Hemen bakıyorum ajandama. Şöyle bir bakalım. E, ve tekrar saatine geçiyoruz arkadaşlar. Ben çalışmalarımdan sonra bir ders içinde tekrar saati ayırıyorum. O tekrar saatinde soru çözümü yapmıyorum. Herhangi bir dersten bir konuyu tekrar ediyorum. O şekilde şimdi o zaman tekrar saatimize geçelim.
Evet, tekrar saatim için seçtiğim ders de kimya arkadaşlar. Kimyadan bu şekilde birinci föyümü bitirmiştim. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi sorularını falan çözmüştüm. Hani not çıkarmam gerekiyordu. Ben not çıkarmazsam sanki öyle okuyup geçince bir şey anlamıyormuş gibi hissediyorum. Sonra böyle kısa kısa notlar çıkardım. Kavram haritaları oluşturdum kendime bu şekilde. Kimyada da bu şekilde tekrar saatinde bunları yaptım. Ve günü toplam altı saat yirmi dört dakika ile kapatıyorum. Bu şekildeydi. Bence gayet verimli bir gündü. Toplam soru sayımı da söyleyecek olursam e, genelde seksen beş tane soru çözdüm. Şimdi ben bugün biraz konu odaklı çalıştığım için soru sayısı biraz az. Ama her konudan da soru çözmeye çalıştım. En az hani e, en az paragraftan çözmüştüm. O da on altı soruydu. Onun dışında geri kalanı hepsi yirminin üstünde sayılardı. O şekilde bence gayet verimliydi. Bu şekilde görüşmek üzere.